Survivor 2021'de yarın akşam, yarınki dokunulmazlık oyununda neler yaşanacak? Bugünkü ada konseyini ve bugün takımlarda yaşananları sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Ve yarınki olayları da sizlerle birlikte en ince ayrıntısına kadar Survivor YouTube masamızda yeni adıyla analiz etmeye çalışacağız. Öncelikle hemen şunu hatırlatıyorum. Sizlere her hafta bir oylama yapacağımızı söylemiştik. Bir Survivor yarışmacı oylaması ve bunu her cumartesi yapacaktık. Ve yine yapacağız. Aşağıda hem kadınlar hem erkekler oylamasının linkleri var. Yaklaşık 24 saat sürecek bir oylama olacak ve oylamada istediğiniz bir kişiye oy atabileceksiniz. Tabii kızlar ve erkekler olarak ayırdık çünkü ünlüler ve gönüllüleri zaten Survivor yapıyor. Bizim de bir farklılığımız olsun diye. Yani yaklaşık 24 saat sürecek ve sizler bu sürede oylarınızı kullanabileceksiniz. Bu şekilde de bir etkinliğimiz devam edecek. Aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz ve sadece bir oy atma hakkınız var. Diyelim ve şimdi Survivor'da yaşananlara geçelim. Survivor 2021'de bugün güzel bir dokunulmazlık oyunu vardı. Ve dokunulmazlık oyununu gönüllüler domine etti. 10'a 4'lük bir skorla kazandılar. Tabii bu demek değildir ki ünlüler güçsüz. O parkurda o şekilde yarışamadılar. Sadece bu demek. Çünkü önceki 5 oyunu kazanmıştı ünlüler. Bugün gönüllüler 2'de 2 yaptı. Tabii onlar da bugün başarılıydı. Onu söylememiz gerekiyor. Yarın gönüllüler takımında artık iyice o gruplaşmalar net olarak belli olmuş. İşte gruplaşmalarda gördüğünüz zaman Ayşe, Hanzade tarafını görüyorsunuz. Aleyna tarafını. Diğer tarafta da Poyraz, Reşat'ı görüyorsunuz. Onlar zaten başından beri bir ekip olma yolunda ilerliyorlardı. Ama Reşat çıldırmış kaptanlıktan dolayı. Reşat'cığım hiç çıldırmaya hakkın yok. Orada ne doğru düzgün kaptanlık yapabiliyorsun, ne doğru düzgün takımı yönetebiliyorsun. Yani bu işler o Laz damarı dediğimiz o sinirli halle olmaz. Yani sen eğer bir takım kaptanıysan her türlü gelen şeylere açık olman gerekiyor. Kaptan bu demektir. Ben zaten bunu hep söylüyorum. Reşat'ın kaptanlığı yanlış. Acilen gönüllüler takımında bir kaptanlık değişikliği olması gerek. Yani Reşat zaten oyuna çıkamıyor, bu bir. İkincisi, takımı toplayan, takımı bir araya getiren bir özelliği yok. Öyle bir özellik yok Reşat'ta. Reşat formalite bir kaptan. Zaten bunu başından beri söylemiştim sizlere. Ve acilen Reşat'ın değişmesi gerekiyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gelelim ünlüler tarafına. Ünlüler takımında bugün konseyde 5 oyla Doğan aday yazıldı. Tabii Doğan'ın aday yazılması bana doğru geldi. Şimdi 2 hafta üst üste yazılan İlayda'yı Yazmamaları bana güzel geldi. Yani İlayda'yı artık bu hafta yazmamaları gerekiyordu. Kız ayıp olacaktı. Ve zaten yükselen de bir performans grafiği var. Bir zararı yok. Kimseyle bir alıp veremediği yok. Yani bir kavgası yok. Performansı yükseliyor. Tatlı bir kız. Yani o yüzden bu hafta artık onun yazılmaması gerektiğini ben düşünüyordum açıkçası. Ve takım da öyle yaptı. 5 oyla Doğan'ı potaya gönderdi. Doğan potaya gitmeyi hak ediyor muydu? Tabii ki hak ediyordu. Mesela yeni gelmiş olmasına rağmen Gonca performans olarak kendini iyi gösterdi. Aleyna Çalışkan da yükselmeye başlıyor. Ama Doğan da hala onu göremedik. Yani Doğan iyi parkurda yarışıyor falan ama hani Doğan dediğinizde şöyle bir gelmiyor yani. İnsanın aklına bir o Doğan'ın yaptığı atışlar falan gelmiyor. O yüzden Doğan'ın artık eğlenirse de hak yerini bulacak. Yani öyle söyleyebilirim. Doğan başarısız oldu. Gerçek anlamıyla bir Survivor olamadı. O yüzden de yani üzücü bir durum ama Doğan komedyenliğine devam etsin diyorum. Çünkü Survivor'da pek bir başarı göstereceği yok gibi. Şimdi gelelim bugünkü Melis ve Öykü tartışmasına. Melis'in her şeyi alınganlıkla karşıladığını söyleyebilirim. Şimdi evet, kenardan bana sesler yükseltmeyin dedi. Ama bu sesler elbette anlık yükselebilir. Anlık bir ses çıkabilir. Yani herkes orada put gibi duramaz. Onu öncelikle belirtmemiz gerekiyor. Melis'in sessiz kalmasından dolayı, bakın Melis'in sessiz kalmasından dolayı bu tür alınganlıklara gidip biraz daha takım içinde biraz egemenlik hissettirmeye çalışmasını ben sezdim. Zaten bir yerde de kendisi söyledi. Sessiz kaldığı için bu tür ufak olaylarda bile büyüterek takım içinde bir söz sahibi olmaya çalışıyor. Ama yanlış yapıyor. Bunun da farkına umarız ki varır. Çünkü performansı çok iyi ve bunu realitesiyle düşürmemesini isteriz. Şimdi diğer taraftan bugün 10'a 4 kaybedilmiş bir oyun. Ünlüler bu oyunu bilerek salmış olabilir mi? Bence olabilir. Yani ne yalan söyleyeyim, olabilir. Çünkü çok fazla bir kişi olan ünlüler takımı, kimse elenmedi. Eksilme yaşanamadı. Ve o yüzden de takımda gereksiz sayılar kaybediliyor. O yüzden ünlüler takımı bugünkü dokunulmazlığı biraz salmış olabilir gibi geliyor bana. Hani bazen böyle taktik yaparsın ya. İşte o stratejilerden biri gibi geliyor bana açıkçası. Yani çünkü 10'a 4 bir kaybedilmiş oyun. Ve o kadar iyi isimler hiç sayı alamadı. Çok geride geldiler. Evet, erzakları da yoktu ama ben biraz da bilerek kaybedilme ihtimalinde en azından birkaç kişi de bunu bir ihtimal verebiliyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünürsünüz? Artık videomuzun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Dediğim gibi oylamamıza katılmayı mutlaka unutmayın. Her hafta sizlerle birlikte bunu yapacağız. Ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Hangi yarışmacıyı beğeniyorsunuz? Veya hangi yarışmacının gitmesini istersiniz? Bunların hepsini bizlere yorum kısmında paylaşabilirsiniz.
Diyorum ve başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.